Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Kuruluş Osman yedinci sezon analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kuruluş Osman'da yeni bir devir başlıyor. Dizinin başrol oyuncusu Burak Özçivit'in ani vedasıyla tüm dengelerin bozulduğu dizinin ne zaman final yapacağı merak ediliyor. Peki Kuruluş Osman dizisi ne zaman final yapıyor? Kuruluş Osman sonrası hangi devir başlıyor? İşte detaylar. altı sezondur büyük bir ilgiyle takip edilen dizide sona yaklaşıldı. Burak Özçivit'in ayrılık kararının ardından Kuruluş Osman dizisinde tüm dengeler bozulmuş ve farklı bir hikayenin seyirciye aktarılacağı söylenmişti. Dizinin yedinci sezonuna başlayacağı fakat çok uzun sürmeden final yapacağı da söylenenler arasında yer almıştı. Yapım şirketinin yedinci sezonda Osman Bey'in yaşlandırılmış halini ekranlara getireceği öğrenildi. Zaman atlaması yaşanacak olan dizinin kısa bir süreliğine ekranlara geleceği ve ardından final yapacağı öğrenildi. Yeni sezon bir aksilik yaşanmazsa Ekim ayı gibi yeni hikayesi ve yeni bölümleriyle ekranda olacak. Kuruluş Osman dizisinin yedinci sezonunun final tarihi olarak Mart ayı tercih edildi. Sezonun ortasında final yapacak olan dizinin hemen ardından Orhan dizisine geçilmesi planlanmakta. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.